Bu satırlarıma sahip çık sevgilim. Cümle cümle kendini okuyacaksın bu satırlarda ve her harfinde bizi yaşayacaksın. Verdiğin hasarın kırıntıları arasından yazıyorum sana. Bir zamanlar dizlerimin titreme sebebiydin sen. Onca dengesizliğine rağmen bir garip ruh haliyle yaşamıştım seni. Her an bitecekmiş gibi ya da bir ömür sürecekmiş gibi karma karışık sevmiştim seni. Yapılan hatalar sebebiyle parçalanan geleceğimiz yüzünden, geleceğe dair tüm umutlar yok olduğu için kapısı bir daha aşka aralanmayacaktı gönül hanemin. Gitmelerin alışkanlığında sensizliğe de dayanabiliyordum eskisinden daha çok hem de. Düşüncelerimi esir etmiyordum sana ve gecelerimi gündüz bilip de uykumu haram etmiyordum kendime. Kül tablam eskisi kadar dolmuyor, ellerim izmarit kokmuyordu uzun zamandır. Ben nerede hata yaptım diye şizofrence odamın içinde dolanmıyordum saatlerce mesela. Senden sonra hiçbir şey imkansız gelmiyordu bana. Seni tanıdıktan sonra hiç kimse vazgeçilmez değildi ve hiç kimse ölmüyordu yalnızlıktan. Yokluğunun nöbetini tutmak şimdi ne zor geliyor bana. Yalnızlıkla hüküm sürerken sensizliğin koynunda olmak, sırtını yalnızlığa dayarken tek başına acı kahveni yudumlamak, hatırı sayılır her şeyi bir kenara bırakarak herhangi bir sesle paniklemek, her çalan telefon sesinde o değilmiş deyip hayal kırıklığına uğramak, sensiz geçen bir günü daha geride bırakmak acı veriyor bana. Yitirilmiş bir geleceğin özneleri olurken sen ve ben suç ortağıyız. Yok ettiğimiz aşkın ışıltısını kaybederken gözlerimiz, yalana buladığımız cümlelerimizi sarf ediyoruz birbirimize şimdi yeniden. Seni asla unutmayacağım derken unutmuşuz meğer, senden asla ayrılmayacağım dediğimizi.
Gözümde yaşlarla bırakıp beni, elveda diyerek gitme sevgilim. Bir anlık öfkeyle yıkma her şeyi. Kalbine sormadan gitme sevgilim. Kalbine sormadan gitme sevgilim. Ağlatır şarkılar, susturamazsın. Zor gelir ayrılık, alışamazsın. Canlanır anılar, unutamazsın. Kalbine sormadan gitme sevgilim, ah gitme sevgilim. Ağlatır şarkılar, susturamazsın, ah. Zor gelir ayrılık, alışamazsın. Canlanır anılar, unutamazsın. Kalbine sormadan gitme sevgilim, ah gitme sevgilim.